Peki bir şey söyleyeceğim. Galatasaray 5 senede kendini ancak toparlar diyorsun. Fenerbahçe'yi nasıl görüyorsun?
Bence bu iki senede, geçen sene de şampiyonluğu kaybetmişlerdi ve iki tane şampiyonluğu kaybetme de down olmuştu. Ama bu sefer Aykut Kocaman teknik direktörü. Bu sefer bir şampiyonluk kaybetme olmayıp Şampiyonlar Ligi'nde ben o Chelsea'ye elendikleri yılını tam hatırlamıyorum. O yıldaki gibi Şampiyonlar Ligi'nde etkili olabileceklerini düşünüyorum.
Beşiktaş'ı nasıl görüyorsun?
Yani çok kaliteli kadroları var.
Evet.
Hatta üstüne eklemeler de yapacaklar. Galiba Forlan'da son noktaya geldiler. Ama ben yine de
Esat Bey, Esat beni al görüntüden de Esat Bey'in mimiklerini ver Allah aşkına yönetmenim.
Ay ben de bir şey soracağım. Ay Seda bir şey sorabilir miyim İbrahim'e?
Esat Bey şoka giriyor İbrahim anlattıkça.
<laughs> En net ondan öğreneceğiz herhalde. Duymak istiyorum ben de.
Esat Bey ne diyorsun yorumlara?
İnanılmaz. Yani şimdi bu hakikaten gerçekten işini çok iyi yapabilen bir spor gazetecisi konuşuyor burada. Yani başka bir şey değil. Gerçekten bir olayı derinlemesine takip eden, her takımı, her olayı yakından izleyen bir spor gazetecisi konuşuyor burada. Hiç.
Çok özür diliyorum ama belki de sizin bu işi yapan etrafınızda spor yazarlar arasında bu kadar bilgili olmayan vardır yani.
Elbette ki yani ben burada onun için dehşete düşüyorum.
Yani çok özür dileyerek.
Yok, hayır.
Peki İbrahim'cim belli ki sen futbolcular ve saha içi işte o planlamalar, oyunlar konusunda çok bilgilisin. Skor tahmin eder misin?
çok.
Çok. Tutar mı?
Çok.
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 Evet.
Yani böyle mesela iddiaya da girer misin? Biraz önce Şansal abinin programında da konuşulduğu gibi.
Evet.
İddia ediyorum böyle olacak dediğinde giriyorlar mı seninle iddia?
Babam iddia oynamıyor ama ben babam parayı veriyor. Ben gidip babam yerine ben kuponu yapıyorum. Ama para onun oluyor, yarısı benim oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. İşte Esat Bey'in dediği gibi kimsenin söyleyemeyeceği şeyleri ne kadar kolay kelimelere.
Paldır küldür söylüyor yani.
Çocukların güzelliği bu işte. Şansal abiyle beraber bu yola devam mı futbol yorumlarına?
Evet, bugün de var.
Ama sana böyle yaka mikrofonu taksınlar. Sana el mikrofonu veriyorlar. Şansal abiye buradan sesleniyorum. Yakana iki tane çift hem de be.